Bismillahirrahmanirrahim. Kendi kendine modern Arapça kitabımızın on dördüncü dersindeyiz. Ve bugün Et-Ta'amu, yemek isimli bir konumuz olacak ve buna bağlı inşallah birbirinden güzel alıştırmaları öğreneceğiz. Öncelikle Zeynep ve Semire arasında geçen bir diyalogumuz var. Kem vecbeten te'kuline fil yevmi. Günde kaç öğün yiyorsun? Kem vecbeten, kaç öğün, te'kuline yersin ya da yiyorsun günde. Ekülü yiyorum, fil yevmi günde, selâse vecebatin üç öğün yiyorum. Günde üç öğün yiyorum. Mâzâ te'kulûne fil gadâi. Öğle yemeğinde, el gadâ, öğle yemeğinde ne yiyorsun? E'külü eddecace tavuk yiyorum. Ev veya essemeke balık yiyorum. Ve mâzâ teşrabîne ne içiyorsun? Eşrabu şâye çay içiyorum. Evil asira ya da meyve suyu içiyorum. Mete tetenavelinel fâkihete meyveyi ne zaman yiyorsun? Meyveyi ne zaman yiyorsun? Etenavelul fâkihete fil aşâ meyveyi el aşâ akşam yemeğinden sonra ya da akşam yemeğinde diyelim. Meyveyi akşam yemeğinde yiyorum. Etufaddilinel burtakale emit tuffaha portakalı mı elmayı mı tercih ediyorsun? Portakalı mı elmayı mı tercih ediyorsun? Ufaddilul burtakale portakalı tercih ediyorum ya da geniş zaman olarak portakalı tercih ederim diyebiliriz burada. Gayet güzel bizler için, bizlerin seviyesi için basit bir diyalogtu. Ama burada neyi öğrendik mesela? El-gada kelimesini, el-asir kelimesini, el-aşa kelimesini, etufaddiline kalıbını e, böylesine güzel bilgiler ne yapmış olduk? Bu parçamızda öğrenmiş olduk. <clears throat> Şimdi gelelim Ecip cevapla bölümüne. Parçamızla alakalı sorularımız var. Hemen onları cevaplayalım. Kem vecbeten te'kulu semiratu fil yevmi. Semira günde kaç öğün yiyor? Semira günde kaç öğün yer? Te'kulu semiratu fil yevmi. Te'kulu semiratu fil yevmi selase vecebatin. Günde üç öğün yer. Mete te'kulu semiratu semeke. Semira balığı ne zaman yer? Te'kulu semiratu es-semeke fil gadai. Öğle yemeğinde. Fil gadai öğle yemeğinde.
Mâzâ teşrebu Semiratu? Semira ne içer? Semira ne içer ya da Semira ne içiyor? Teşrebu Semiratu eşşâye evil asira. Çay veya meyve suyu. Mâzâ tetenâvelu fil aşâ? Ne yapar? Ee, akşam yemeğinden ne yer? Akşam yemeğinden ne yer? E, tetenâvelu fil aşâi el fâkihete meyve yer. Evet, meyve yer. Mâzâ tufaddilu Semiratu? Semira neyi tercih eder? Tufaddilu Semiratu el portakale. Semira portakalı tercih eder. Sorular gayet basit. Yani bunları e, parçayı okuduğumuz zaman ne yapabiliriz? Rahatlıkla cevaplayabiliriz. Gelelim ikinci alıştırmaya. Yani ikinci bölüme. Burada ne yapacağız? E, değiştireceğiz. Bize verdiği bir kalıp cümlemiz var. Sonrasında bize verdiği parantez içindeki kelimelerle kalıp cümlelerimizi değiştirip aşağıya doğru ineceğiz. Bakalım. Kem vecbeten te'kuline fil yevmi. Günde kaç öğün yiyorsun? Bir bayan için kullanacağız bunu. Çünkü te'kuline diyoruz burada. E, muhataba yası olan sigayı kullandık. Müfret muhataba. Şimdi kaç kitap çalışıyorsun, okuyorsun diyeceğiz. Kem kitaben tedrusine fil yevmi. Günde kaç kitap okuyorsun? Kem salaten tusalline fil yevmi. Günde kaç namaz kılıyorsun? Kem dersen tektubine fil yevmi. Günde kaç ders yazıyorsun? Kem tuffahaten tetenaveline fil yevmi. Günde kaç elma yiyorsun? Kem kalemen teşterine Kem kalemen teşterine fil yevmi. Günde kaç kalem satın alıyorsun? Kem sa'aten tenamine fil yevmi. Günde kaç saat uyuyorsun? Kem sualen tes'eline fil yevmi. Günde kaç soru soruyorsun? Kem vecbeten te'kuline fil yevmi. Günde kaç öğün yiyorsun? Kem kitaben tedrusine fil yevmi. Günde kaç kitap okuyorsun ya da günde kaç kitap çalışıyorsun diyebiliriz bu son cümlemize. Yine e, örnekte olduğu gibi değiştir alıştırması. Öncelikle bize verilen cümleye bakalım. Etufaddilinel burtakale emit tuffaha. Portakalı mı, elmayı mı tercih ediyorsun?
Etufaddiline decace emis semeke, tavuğu mu yoksa balığı mı tercih ediyorsun? Etufaddiline resme emil muraselete, resim yapmayı mı mektup göndermeyi mi tercih ediyorsun? Etufaddiline kuretel kademi em kuretel salleti, futbolu mu basketbolu mu tercih ediyorsun? Etufaddilinel asira emil halve, meyve suyunu mu tatlıyı mı tercih ediyorsun? Etufaddiline er-radyo emil televizyon, radyoyu mu televizyonu mu tercih ediyorsun? Etufaddiline nevme emil kıraete, uyumayı mı okumayı mı tercih ediyorsun? Etufaddilinel amele emid dirasete, çalışmayı mı okumayı mı tercih ediyorsun? Etufaddilinel ulume er-riyadiyat, yani fen bilimlerini mi yoksa matematiği mi tercih ediyorsun? Ve son olarak etufaddiline ducace emis semeke, tavuğu mu yoksa balığı mı tercih ediyorsun? Gerçekten güzel bir kalıp. Yani etufaddiline tabii ki e, bir bayan için biz sesleniyoruz ama bunların e, müfret müzekker olanlarını da yapabilirsiniz. Yani etufaddilu er-resme emil muraselete gibi ya da etufaddilu el asira emil halva gibi e, muhatap müfredede ne yapabilirsiniz? Bu alıştırmamızda hitap edebilirsiniz. Yine diyaloğu değiştir alıştırması bakalım ya da diyalog oluşturma alıştırması bize verilen kelimelerle. Bakalım bize ne verilmiş? Akşam yemeği verilmiş, balık ve meyve suyu verilmiş. Biz ne demişiz? Mâzâ te'kulu fil aşâi. Akşam yemeğinde ne yiyorsun? Ekulu semeke, balık yiyorum. Ve mâzâ teşrabu, ne içiyorsun? Eşrabul asira, meyve suyu içiyorum. Yapalım. Mâzâ te'kulu fil faturi. Kahvaltıda ne yiyorsun? Ekulu el beyda, yumurta yiyorum. Ve mâzâ teşrabu, ne içiyorsun? Eşrabul lebene, süt içiyorum. Mâzâ teşrabu fil gadâ, mâzâ te'kulu fil gadâi. Öğle yemeğinde ne yiyorsun? Ekulu decace, tavuk yiyorum. Ve mâzâ teşrabu, ne içiyorsun? Eşrabu şaye, çay içiyorum. Mâzâ te'kulu fil aşâi. Akşam yemeğinde ne yiyorsun? Ekulu el fâkiyete, meyve yiyorum. Ve mâzâ teşrabu, ne içiyorsun? Eşrabul kahvete, kahve içiyorum diyebiliriz bu alıştırmamıza cevap olarak. Şimdi Bizimle alakalı e, cevapla bölümü var. Yani kendi cevaplarımızı burada vereceğiz. Bakalım. Kem vecbeten te'kulu fil yevmi, günde kaç öğün yiyorsun? Ekülü vecbeteyni, iki öğün, fil yevmi günde. Mâzâ te'kulu fil fatur, kahvaltıda ne yiyorsun? Ekülü el hubze vel beyde vel cubne fil fature diyebiliriz. Mâzâ teşrabu fil aşâ, akşam yemeğinde ne içiyorsun? Eşrabu el mâ'e fil aşâ, su içiyorum. Mete tetenavelul fâkiyete, meyveyi ne zaman yiyorsun? Etenavelul fâkiyete ba'del aşâi, akşam yemeğinden sonra. E tufaddilu semeke emid decace, balığı mı yoksa tavuğu mu tercih ediyorsun? Ufaddilu eddecace, tavuğu tercih ediyorum ya da ufaddilu essemeke, balığı tercih ediyorum diyebilirsiniz. El-vacibul menziliyyu, ev ödevi bölümündeyiz. İstebdil ile başlayan üçüncü alıştırmayı ve ecril hivara diye başlayan dördüncü alıştırmayı, yani şu güzel alıştırmayı ne yapacağız? Bunları inşallah defterimize yazacağız. Geldik dersimizin tedribat alıştırmalar bölümüne. Yine burada bir diyalogumuz var. Sonrasında bu diyalogla alakalı sorularımız olacak. Yuhibbu Hasenun el-ekle. Hasan yemeği seviyor. Ve huve o ye'kulul halva kethiran, çok tatlı yiyor ve yeşrabul asira daimen, ve devamlı da her zaman da meyve suyu içiyor. Hasenun el-an, Hasan şu an, Hasan şu an yani şimdi, huve o esmenu veledin, en şişman çocuk. Esmenu veledin, en şişman çocuk filhayı mahallede. Hasan şu an mahalledeki en şişman çocuk. Yemşi yürüyor, cemi'ul evladı bütün çocuklar, halfe Hasan'ın, Hasan'ın arkasından yürüyorlar. Ve hum yedhakûne, ve onlar gülüyorlar. Ve yunadûne, ve şöyle bağırıyorlar. Seminun şişman, yani şişko, semin, semin, şişman, şişman ya da Türkçe'de şişko, şişko. Yagdebu Hasenun, Hasan kızıyor, Hasan kızıyor ve yebki ağlıyor. Thumme yecri ilel beyti, sonra eve geliyor, sonra eve koşuyor. Yecri koşuyor.
Fis sabahi sabahleyin yetenavelu Hasenun el fatura me'a validihi. Sabahleyin Hasan ne yapıyor? Kahvaltıyı babasıyla beraber yiyor. Ye'kulu beydeten vahideten, bir yumurta yiyor. Ve kıt'aten sagireten minel hubzi, ve ekmekten küçük bir parça, ve kıt'aten sagireten minel hubzi, ekmekten küçük bir parça yiyor. Ve yaşrabu içiyor. Küben sagiren minel asir. Yani küben sagiren küçük bir bardak. Küçük bir bardakta meyve suyu içiyor. Ve fi zuhri öğlenleyin yetenavelu Hasenun el gâdâ'e me'a validetihi. Öğlenleyin Hasan öğle yemeğini annesiyle beraber yiyor. Ye'kulu semeke balık yiyor. Ve decace tavuk yiyor. Ve helve tatlı yiyor. Ve yeşrebül asira ve meyve suyu içiyor. Se'elehu validuhu, babası ona şöyle sordu. Ente te'kulu me'ye kalilen, sen benimle az yiyorsun. Limâze ente seminun, sen neden şişmansın? Hâzâ emrun acibun, bu ilginç bir iş. Bu şaşılacak bir iş. Nazara Hasenun ila validetihi, Nazara Hasenun ila validetihi, Hasan annesine baktı. Thumme dahike, sonra güldü ve dedi ki ya validi, ey babacığım. Dedi ki babacığım, isel valideti anis sebebi, yani sebebini anneme sor dedi. Sebebini anneme sor dedim. Evet, birinci alıştırmamız ne yapacağız? Uygun kelimelerle bize verilen cümleleri tamamlayacağız. Bakalım. Yuhibbu Hasenun el ekle. Hasan yemeği seviyor. Hasenun el-âne esmenu veledin fil hayyi. Hasan şu an mahalledeki en şişman çocuktur. Yemşi cemi'ul evladi. Bütün çocuklar yürüyorlar. Nerede? Hamse Hasen'in, Hasan'ın arkasından yürüyorlar. Hasenun yeşrebu küben sagiran. Hasan küçük bir bardak içti. Neyden? Minel asiri, meyve suyundan. Yetenavelu Hasenun. Hasan yiyor. Ne yiyor? El gâdâ, öğle yemeğini. Hasan öğle yemeğini me'a validetihi, annesiyle beraber yiyor. Gelelim ikinci alıştırmaya, cevaplı alıştırması.
Yine okuduğumuz parçayla alakalı. Mâzâ yuhibbu Hasenun? Hasan neyi seviyor? Yuhibbu Hasenun el ekle. Hasan yemeği seviyor. Me'amen yetenavelu Hasenul fatur. Hasan kahvaltıyı kiminle beraber yiyor? Yetenavelu Hasenun el fatura me'a validihi. Babasıyla beraber yiyor. Mâzâ yekulul evlâdu li Hasenin? Çocuklar Hasan için ne diyorlar? Yekulul evlâdu li Hasenin seminun, seminun. Me'amen ye'kulu Hasenun kethiran. Hasan kiminle beraber yiyor? Yani kiminle beraber çok yiyor? Ye'kulu Hasenun e, me'a validetihi kethiran. Annesiyle beraber çok yiyor. Mâzâ yetenâvelu Hasenun fil fatur. Hasan sabahleyin ne yiyor? Ye'kulu Hasenun, ye, yetenâvelu Hasenun ne diyelim? El beydate ve kıt'aten minel hubzi ve asiran ve kuben sagiran minel asir ve e, küçük bardakta meyve suyu. Mâzâ yetenâvelu Hasenun fil gadâ. Hasan öğle yemeğinde ne yiyor? Yetenâvelu Hasenun fil gadâi ne yiyordum? Eddecace tavuk ve semeke balık vel helve tatlı vel asira meyve suyu. Gelelim üçüncü alıştırmaya. Garip kelimenin altına çizgi koyacağız. Hemen bakalım. El evladu çocuklar, et tilmizatu kız öğrenciler, el eklamu kalemler, el kutubu kitaplar. Burada üç tanesi cemi teksir, bir tanesi cemi müennes salim. Onu seçeceğiz. El mudarrisune, el mudarrisatu, et talibatu, et tabibatu. Üç tanesi cemi müennes salim, sadece bir tanesi cemi müzekker salim. Onu seçeceğiz. Et-telamizu el-mühendisune el-musafirune el-kadimune. Burada da üç tanesi cemi müzekker salim, bir tanesi cemi teksir. Ne yapacağız? Cemi teksir olan et-telamizu'yu seçeceğiz. Evet, dördüncü alıştırmadayız. Dördüncü alıştırmada da yine e, değiştire değiştire aşağıya doğru ineceğiz. Huve esmenu veledin fil hayyi. O mahalledeki en şişman çocuktur. Esmenu veledin. Huve ekdemu veledin fil medreseti. O okuldaki en eski çocuktur.
Huve enzafu veledin fissaffi. O sınıftaki en temiz çocuktur. Huve ekberu veledin fil aileti. O ailedeki en büyük çocuktur. Huve esgaru veledin fil beyti. O evdeki en küçük çocuktur. Huve esra'u veledin fil feriki. O takımdaki en hızlı çocuktur. Huve enşetu veledin fil muaskeri. O kamptaki en çalışkan çocuktur. Huve e'cebu veledin fil medineti. O şehirdeki en acayip çocuktur. Huve esmenu veledin fil hayyi. O mahalledeki en şişman çocuktur. Huve ekdemu veledin fil medreseti. O okuldaki en eski çocuktur. Evet, ev ödevi zamanı el vacibul menziliyyu. Ekmil el cümele ile başlayan birinci alıştırmayı, istebdil ile başlayan şu son okuduğumuz dördüncü alıştırmayı ki bence mutlaka yazılması gerekiyor. Bu alıştırmaları defterimize yazalım. Evet sayın hocalarım, acaba aranızda bu verdiğim ödevleri tamamıyla yapanlarınız var mı? Yani hocam siz özellikle bu kitabı kendi kendine modern Arapçayı okuduğunuzda El-Vacibul Menziliyyu diye bize verdiğiniz her ödevi ben yapmaya çalışıyorum, gayret ediyorum. Hepsini yapamasam da büyük bir çoğunluğunu yapıyorum diyenler var mı acaba içinizde? Ve bu kitabı sevdiniz mi? Yani bu kitabı okumayı, bu kitabın derslerinin videolarını izlemeyi sevdiniz mi acaba? E, bu duygularınızı benimle baş, e, benimle inşallah paylaşırsanız müteşekkir olacağım. Sizden gelen cevapları dört gözle beklemekteyim. Şimdi gelelim e, ikinci alıştırmalara, yani dersimizin ikinci alıştırmalar bölümüne. Nazara Hüseyinun ile validetihi. Ne yaptı? Hüseyin annesine baktı. Hüseyin annesine baktı. İndema ye'kulu ma'a validetihi. Annesiyle beraber yediği zaman ye'kulu kethiran, çok yiyor. Yemşi cemi'ul evladi halfe Hüseyin'in. Evet, Hasan mıydı? Hasen'in diyelim. Şunu düzeltelim. Nazara Hasan'un yapalım. Şurada da yemşi cemi'ul evladi halfe Hasen'in, bütün çocuklar Hasan'ın arkasından yürüyorlar olacak cümlelerimizin tercümesi. Bunları mutlaka ikişer kere zamanı müsait olan kardeşlerimiz aşağılarına yazsınlar.
İkinci alıştırma. Ne yapacağız burada? Boşlukları bize verilen uygun kelimelerle değiştireceğiz. Bakalım. Valideti, benim annem, te'kulu es-semeke kethiran. Çok balık yer. Benim annem çok balık yer. Ene ufaddilu, ben tercih ediyorum. Asirat tuffahi, elma suyunu tercih ediyorum. Ek ehi, benim erkek kardeşim, yeşrabul kahvete daimen, her zaman kahve içer. Etenavelu fil faturi, kahvaltıda yiyorum. Kıt'aten sagireten, yani küçük bir parça, minel hubzi, ekmekten. Nazarat tilmizu, öğrenci baktı, ile surati, resme baktı. İsterseniz bir kere daha yapalım son hallerini. Valideti te'kulu es-semeke kethiran, ene ufaddilu asirat tuffahi, ehi yeşrabu el kahvete daimen, etenavelu fil faturi kıt'aten sagireten minel hubzi, nazarat tilmizu ile surati. Evet, üçüncü alıştırmadayız. Bize verilen kelimeleri faydalı cümle olacak şekilde sıralayacağız. Yani tertip edeceğiz. Sıralayacağız, tertip edeceğiz. Hemen bakalım. Yeclisu, oturuyor. Cemi'u telamiz, bütün öğrenciler, emâmes seburati, tahtanın önünde. Yetenavelu salihun. Yetenavelu salihun, salih yiyor. E, ne diyelim? El aşa'e, akşam yemeğini, me'a uhtihi, kız kardeşiyle beraber, fil mesai, akşamleyin. Yetenavelu salihun el aşa'e me'a uhtihi fil mesai olacak. Etenavelu yiyorum. Etenavelu yiyorum. Ne yiyorum? Etenavelu küben sagiran, küçük bir bardak. Neyden? Minel lebeni, sütten, kulle yevmin, her gün. Her gün küçük bir bardak süt yiyorum. Yani onu alıyorum, yani içiyorum anlamında. Ee, tenavelet semiratu, Semira yedi. Kıt'aten kebiraten, büyük bir parça. Minel helva, tatlıdan büyük bir parça yedim.
Enti sen, enti sen enşatu tilmizetin, en çalışkan kız öğrencisin fissaffi sınıftaki. Sen sınıftaki en çalışkan kız öğrencisin. Gelelim dördüncü alıştırmaya, yine değiştirerek aşağıya doğru ineceğimiz güzel bir alıştırma. Önce bize verilen kalıp cümleye bakalım. Yemşi cemi'ul evladi halfe Hasen'in. Bütün çocuklar Hasan'ın arkasından yürüyor. Temşi cemi'ul benati halfel muallimeti. Bütün kız çocukları bayan öğretmenin arkasından yürüyorlar. Şimdi ne diyeceğiz peki? Tehrucu çıkıyor. Cemi'ul ba'di bazılarının ya da şöyle diyelim. Evet, bize el benat ve el muallime kelimeleri yukarıda verilmişti. Yani arkasından yürünülen ve yürüyenler. E, bu sefer e, tamamını değil de şöyle değiştireceğiz. Yani e, tehrucu cemi'ul benati halfe ba'di. Bütün kızlar bazılarının arkasından çıkıyor. E, tehrucu çıkıyor. Cemi'ul müderrisine bütün öğretmenler halfel müdiri müdürün arkasından çıkıyorlar. Yusalli namaz kılıyor. Cemi'ul müderrisine bütün öğretmenler halfel imami imamın arkasında. Yeclisu oturuyor. Cemi'ul Cemi'ul müderrisine halfe saffi sınıfın arkasında oturuyorlar. Yeclisu ne diyelim mesela? Ee, yeclisu mesela burada küllü kelimesi yani e, evet küllü diyelim tamamı. Yeclisu kullul müderrisine öğretmenlerin tamamı halfet telamizi öğrencilerin arkasında oturuyorlar. Yakifu yakifu e, duruyor. Yakifu e, kullu e, kullul müderrisine bütün öğretmenler halfel mektebeti kütüphanenin arkasında duruyorlar. E, yakifu el e, cemi'ul la'ibine bütün oyuncular halfel müderribi antrenörün arkasında duruyorlar. Yakifu el e, cemi'ul evladi bütün çocuklar halfel muallimi öğretmenin arkasında duruyorlar.
İmla bölümümüz var. Buraya istediğinizi ne yapabilirsiniz? Yazabilirsiniz. Ama şu en son yaptığımız alıştırmayı da yine dördüncü alıştırmayı buradaki boşluğa yazabilirsiniz. Son olarak El-Vacibul Menziliyyu ev ödevi bölümündeyiz. İstebdil ile başlayan dördüncü alıştırmayı, yani şu okuduğumuz son alıştırmayı mutlaka evde ne yapalım? Defterimize yazalım Allah'ın izniyle. Evet, böylelikle on dördüncü dersimizi de geride bıraktık. Kısmet olursa on beşinci dersimizi de işleyerek kitabımızı yarılayacağız. Evet, otuz tane dersimiz vardı ve biz on beşinci dersteyiz. İnşallah kitabın yarısı bitmek üzere. Ee, kısmet olursa en kısa sürede tamamlayacağız Allah'ın izniyle. Kendinize iyi bakın. Sayın hocalarım, hayırlı günler diliyorum. İnşallah Allah'a emanet olun.